Merhaba. yirmi bir yaşındayım. Yakında yirmi iki olacağım. Sonsuz genişlemekte olan evrenin içerisinde bir toz tanesi olarak rüzgar bizi nereye savurursa oraya doğru gidiyorum. Sanırım arkadaşlarım da bu şekilde ilerliyor. Kafa karışıklığı gerçekten insanı çok garip yerlere sürükleyebiliyor. Küçükken ilk defa evrenin genişlediğini öğrendiğimde bayağı depresyona girmiştim. Bir süre yemek yiyemedim. Halbuki evrende gittiğim en uzak yer Bakırköy Meydan'dı. Bahçeli evlerden oraya gitmiştim. O da tek başıma değil, babamla. Yolu bilmiyordum. İntihar etmek, intihar etmek üzereyken bir yoğurt kabının içine düştüm. Diğer arkadaşlarım da aynı şekilde. Birisi su oldu, birisi tuz, birisi buz, birisi de salatalık oldu. Ve cacık olduk.